Şimdi düzeldi mi yayın? O kadar güzel şeyler anlattık ya. Düzeldi mi? Hepsi gitti mi şimdi? Bu kadar güzel şeyler anlattık. Düzeldi. Neyse, eril özelliklere geçeceğiz. Sonra yine tekrarlarım bir dişi özellikleri. Aa, demek ki birini alınca bozuluyor bu yayın. Şimdi eril özellikleri anladık. Evet, erkekler ne yapacaktı? Bacak kaslarını çalıştıracaktı. Eril özellikleri yükseltiyordu. Sultan parfümünü kullanabilirsiniz erkekler. Eril özellikleri arttırıyor. Sultan parfümü biliyorsunuz, eril özellikleriniz artsın diye. Savunma sporları yapacaksınız. Savunma sporları da eril özellikleri arttırıyor. Aynı zamanda hedefler belirleyeceksiniz. O hedefler doğrultusunda çalışacaksınız. Bu da eril özellikleri arttıran şeyler. Aynı zamanda sık mastürbasyon eril özellikleri azaltıyor arkadaşlar. Sık mastürbasyon yapmayacaksınız. Devamlı mastürbasyon erkeğin testosteronunu ve eril özelliğini azaltıyor. Cinsellikteki performansını da azaltıyor. O yüzden erkekler bundan uzak kalacak. Sesim geliyor mu? Gelmiyor mu? Aynı zamanda düzenli uyku erkek için çok önemli. Aynı zamanda vermek, kadınlar için bir şey yapmak, jestler yapmak. Yayına birini alınca yorumu kapat diyor. Tamam. Jestler yapmak, sonrasında yüksek sesle konuşmak, eril enerjinin gösterdiği şey daha yüksek sesle konuşmaktır. Bunları da yapacaksınız. Aynı zamanda kabak çekirdeği, deniz ürünleri yemek, zencefil tüketmek. Bunlar da eril özellikleri arttıran şeyler. Erkek hissettiren kokular. Koku erkek için de çok önemli. Eril özellikleri arttırırken koku, sultan kokusu şimdi o da indirimde, bayram indiriminde, içerisinde yılan yılan gözleri ve eril özellikleri arttırıcı özellikler var. Bunları da yapacağız. Güç gerektiren işler, kaldırmak, evin tamiratını yapmak, dışarıda lastik tamir etmek, erkek işleri yapmak da eril özellikleri arttırıyor. Bir kadın için bir şey yapmak da eril özellikleri arttırıyor arkadaşlar. Bir kadın için de bir şeyler yaparsa erkek eril özellikleri arttırıyor. Demin anlattım bu arada dişi özellikleri. Çok kısaca geçiş yapayım.
Neden kısaca geçiş yapacağım? Çünkü deminki yayını kaydederken hemen kısaca geçiş yapıyor muyuz? Hazır mıyız? Birincisi, bol bol suyla ilgilenecek. Dişi olmak isteyen kadın suyla vakit geçirecek. Sonra ilk günden sonra ilgisi azalan erkekler için ne yapacağız? Çok önemli bir şey anlatacağım size. Hayatım muhteşem oldu. Parfümleri, yağları kullanın. Mutlaka kullanın arkadaşlar. Esra.com.tr'yi tekrar başa tutturuyorum. Evet, bazıları cinsellik sonrası hapşuruk olan kişiler var. Maalesef bir hormonu tetiklediği düşünülüyor. Ay, pardon. Bir hormonu tetiklediği düşünülüyor arkadaşlar. O yüzden Esra.com.tr'den bakabilirsiniz. Yasemin yağını nasıl kullanacaksınız arkadaşlar? Şöyle söylüyorum. Seste problem oluyor arada. Görüntü problemi olmasın ama yağları şöyle kullanacaksınız. Yasemin yağıyla bu bölgeyi auranızı yükselteceksiniz. Enerjinizi yükseltmek çok önemli. Çünkü enerjinizi hemen insanlarla karşılaşabilirsiniz. Yasemin yağıyla bu şekilde yapacaksınız. Auranızı yükseltip güzel şeyler düşüneceksiniz. Üzerine Hürrem Afro yağını boynun iki yanı, göbek deliği etrafı kasıklara kullanacaksınız. Bunlar çok güzel sizin auranızı ve enerjinizi yükseltecek. Hürrem Afro yağı vazgeçilmezlik yaratan bir yağ biliyorsunuz. Parfümler de iz bırakıyor ve vazgeçilmezlik yaratıyor arkadaşlar. Şimdi çok önemli bir şey söyleyeceğim. Neden erkekler değişti arkadaşlar? Demin yayının başında da erkekler şu yüzden değişti. Artık erkekler küsüyor, kırılıyor, trip atıyor, nazlanıyor. Bunu kadın yapması lazım. Kadın kırıldığında geri çekilir. Kadın kırıldığında arka planda kalır, sessizleşir. Erkek değil. Demin söylemiştim, deminki yayında kaldı. Erkek bir ilişkide dağ gibi olacak arkadaşlar. Dağ gibi yanınızda olmayan erkek adamlık, erillik özellikleri az demektir. Artık günümüzde erkekler ne oldu? Barbie oldu, dağ değil ova oldu, prenses oldu. Küsüyor, kırılıyor, hormonlar azaldı, cinsellikleri gitti adamların. Gidiyorlar devamlı oradan ona atlıyorlar. Bu güzel bir şey değil. Bu bütün ilişki dinamiklerini bozdu. Adam gibi erkek arıyor. Mesela ben çoğu kadınlar şimdi bana yazıyorlar ya, en çok şikayet ettikleri şey erkekler çok nazlanıyorlar, çok engel atıyorlar. Yani kadınlar bana hep yazıyor. Niye bu erkekler engel atıyor? Ben anlamadım. Erkek dediğim bir problem oldu mu gelir yanına, gel gel canım, gel bir konuşalım seninle, bir çözelim şu işi, ne oldu der. Şimdi erkek yani bana ne? İşte küstü, trip atıyor, kayboluyor falan. Hayırdır, nerede erkek? Hani bir böyle dağ gibi adam nerede? Yok oldu gitti. O yüzden bunları da yapıyor olmak lazım. Demin Bahsettiğimde cildinizi nemlendireceksiniz. Sabah kalktınız, kendinizi seviyorsunuz, kendinizi okşuyorsunuz. Çünkü okşanmak, sevilmek kadının ihtiyacı ve dişilik hormonlarını arttırıyor. O yüzden okşuyoruz, kendimizi severek güne başlıyoruz. Vücudumuzu nemlendiriyoruz, cildimizi nemlendiriyoruz. 9 tohum yağım var biliyorsunuz. Cildinizi parlatır. Benim yüzümde var şu an. Üstüne parlatıcı sürdüm. 9 tohum yağı kullanabilirsiniz. Sonrasında dişi güç mücadele ve rekabet değildir. Şefkatli olacak dişi güç, yumuşak olacak, esnek olacak, kendini bırakabilecek. Bak kadın şunu istiyor. Kendini erkeğe bir bırakmak istiyoruz ya. Nerede o güçlü dayanacağımız erkekler? Eskiden bir güven testi vardı. Bilir misiniz arkadaşlar? Güven testi şuydu. Arkada adam durur, sen kendini serbestçe bırakırsın. Erkek tutarsa seni arkaya doğru düşmezsin. Ama tutmazsa güvenirsin. Ve böyle güvenirsin ve aşağıya doğru, arkaya doğru düşersin. Artık erkekler bırakıyor. Bırakmayan erkek eril özelliği yüksek erkektir. Ben arkama düştüğümde beni tutacak adam istiyorum. O benden önce kaçıyor adamlar. Yani erkek kadın ilişkisinde söylüyorum. Senden önce küsüyorlar. Senden önce trip atıyorlar. Senden önce nazlanıyorlar. Bu olmaz ki. Neyi nazlandın? Sen ne, hani evin demirbaşıydın. Ne oldu? Her şey küs, bozul. Sadakatsizlik, yani sadakatsizlik zaten kötü bir şey. Eskiden de olan bir şeydi. O yüzden ama şimdi diğerini bırakıyor tamamen. Yani diğerine bir yatırım yapmıyor. İlişkide hemen yatırım yapıyor, kaçıyor. O yüzden bunu çözümünü de birazdan anlatacağım arkadaşlar. Şimdi hiç kimseye ihtiyacım yok algısından bir dişi kadın uzak duracak. İhtiyacınız var. Muhtaç değilsiniz, ihtiyacınız olsun. Tamam mı? İhtiyaçlarımız var, bir insana ihtiyacımız var, sevilmeye ihtiyacımız var, sırtımızı birine, istediğiniz kadar para kazanın, istediğiniz kadar güçlü olun. Bir erkeğe, erkeğin omzuna başınızı yaslamanıza, sevilmenize, okşanmanıza ihtiyacınız var. Bu çok önemli arkadaşlar. Yani ihtiyaçlarınız var. Kadın sınır çizer, hayır der, dişi olur, nazlı olur. Bu kadın özellikleri. Artık ne görüyoruz? Şimdiki erkeklere bunu yapıyor. Yeter Barbiler. Şimdi hayatın merkezinde ilişki olmayacak. Aşırı ilgi göstermez bir kadın. Erkek bir tık her zaman daha ilgili olmalı. Arkadaşlar erkek bir tık daha ilgili olmalı kadına göre. Kadını elde etmek için çabaladı. Şimdi ben size birazdan bir şey anlatacağım demiştim. Neden şu durum değişti? Şunu çok fazla görüyoruz. Kadın geliyor. Erkek kadınla çok ilgileniyor. İşte jestler, aramalar, love bombing yapıyor. İşte love bombing yapıyor, çok ilgileniyor, arıyor. Sonra gidiyor 15-20 gün ilişki yaşıyor. Sonra defolup gidiyor. Giderek ilgisi azalıyor, şeyi azalıyor. Kadın daha da fazla ilgilenmeye başlıyor. Niye benimle ilgilenmiyorsun diyor. Gittikçe gidiyor. En son engel atıyor, defoluyor. Şimdi Bunu yurt dışında da bundan çok şikayet ediyorlar bu arada. Yurt dışında da bu Amerika'da da yapılan araştırmalar bunu düzeltmenin bir yolu var diyor. Erkekler bakın şımarık varlıklar. Çok çabuk şımarıyor. Bak çocuklukta bile bak erkek çocuğu her zaman daha şımarıktır. Erkek ilgi gördüğü yerde, dengeyi gördüğü yerde, düzeni gördüğü yerde ne oluyor arkadaşlar? Bir süre sonra sıkılıyor. Çünkü o elde etme, avcı ruhu beslenmiyor. Tamam, elde etti bilmem ne, heyecanlandı, gizemli kadın beni seçecek mi, seçmeyecek mi, sevdi mi, sevmedi mi? Sonra her gün günaydın, her gün iyi akşamlar. Heyecanı azalmaya başladı. Kadın zaten orada, kadın zaten arıyor, kadın zaten barışıyor, kadın zaten merak ediyor. Sistem bozuldu, merak gitti, adamın dürtüler düşmeye başladı. Ne yapacaksınız? Şimdi bunu anlatacağım birazdan. Şimdi sonrasında ne demiştim? Kadın dişi özelliklerinde kısık sesle konuşur. Daha kısık sesle konuşacaksınız. Demin örnek vermiştim. Ya tatlım seni çok özledim gelsene. Seni çok özledim gelsene bugün. Değil. Seni çok özledim bir tanem. Gelir misin bugün? Bugün gel şunu yapalım. Ama şu da değil, miyavlamak da değil. Neden böyle yapıyorsun? İşte ama canım, ama böyle yaparsan olmaz. Bu değil. Deminki bahsettiğimiz gibi daha tatlı tatlı sesi kısık şeyler. Deminki yayın silindiği için bir tekrarlıyorum çünkü sonrasında izleyenler oluyor. Kadın daha üzgün ve geri çekilen olur. Çok konuşmaz, gizem yaratır, az bulunur olur ve aynı zamanda vicdan yaratır arkadaşlar. Vicdan yaratmak ne? Duygularınızdan bahsederseniz, ne kadar çok duygularınızdan bahsederseniz karşı tarafta o kadar vicdan yaratırsınız arkadaşlar. Parfümü de demin bahsetmiştim özellikleri. Boynun iki yanına bu Hürrem'den, bir de parfümü omuzlara, çünkü iz bırakan ve içerisinde feromon olan bir parfüm karşı tarafın tekrar tekrar sizi özlemesine sebebiyet veriyor. Çok etkili bir parfüm. Karşı tarafın zihninde iz bırakıyorsunuz. Şu an bayram indiriminde muhteşem bir indirim ve böyle bir indirim bir daha gelmeyecek. Onu da söyleyeyim. Şeyinde kalmasın. Sonrasında dişi özelliklerde ne var bir de? Çok açık giyinmiyoruz. Bir yerden dekolte veriyorsak diğer yerden vermiyoruz. Çünkü bu da sizin gizeminizi azaltıyor. Aşırı kendimizi çok ifade etmiyoruz. Hem saf hem seksi oluyoruz. Sadece seksi olmuyoruz. Bu da itici bir şey. Demin de eril özellikleri de anlattım. Sonrasında eğlenceli insan olmak da önemli. Parfümü devam ettirmek çok önemli. Bir parfümünüz olsun. Feromon ve afrodizyak olursa karşı tarafta iz bırakırsınız. O parfümle de sizi hep devamlı hatırlar. Bazen iptaller ve sessizlikler etkili. Bazen bazı şeyleri iptal edeceksiniz ve sessiz kalacaksınız. Bu da çok çok önemli. Şimdi gelelim asıl ana konuya arkadaşlar. Ana konu şu.
Şimdi belli bir yerden sonra ne dedik? İlişki rutine bindiği zaman erkek geri çekiliyor, gizem kalmıyor. Buna ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi erkek geri çekildiği zaman ve gizem kalmadığı zaman sizin yapmanız gereken şey, giderek ilgi azalıyor ya. Sistemi bir sarsmanız lazım. Yani mesela daha az görüşme talebi, daha az aramalar, telefona biraz geç cevap vermeler ama bunu yaparken tatlı tatlı yapıyor olmanız lazım. Şimdi o rutini çok iyi bileceksiniz. İki ileri, bak bunun adı şu. İki ileri, bir geri. İki ileri, bir geri. Bunu evlilik hayatınızda da yapacaksınız. Demin ne dedim? Şefkat, sevmek çok önemli. Ama bunu hep yaparsanız değeri kalmaz. Aramak, günaydın çok önemli. Bunu hep yaparsanız değeri kalmıyor ve erkek motivasyonu kaybediyor. Şaşırtın, gizem yaratın. Her gün merak ediyordunuz. Arkadaşlarıyla çıkınca arıyordunuz. Aramayın mesela. Ulan bu karı beni niye aramadı desin. Affedersiniz, bu kadın beni niye aramadı? O erkeğin dilinde vardı ya, bu kadın hep beni arardı. Niye aramıyor şimdi? Desin mesela. Niye beni ilgilenmiyor? Bazı şeylerde şaşırtmanız gerekiyor. Merak ettireceksiniz. Bu önemli bir şey arkadaşlar. Evliler de bunu yapacak. Ya karısı her gün onu güzellikle karşılıyorsa bir günde ay bugün şeyim diyecek. Ya da dışarı çıkacak, telefonunu açmayacak. Bir şey merak ettirecek. Bir şeyler şey yapacak. Bu hayır dediğim şey değil arkadaşlar. Bu ben bugün Amerika'da da yapılmış bir yeni araştırmayı okuduğumda erkeklerin testosteron düzeyi de azalmaya başladığı için bu tarz durumları sıklıkla iki ileri bir geri durumunu hemen siz manevra olarak yapacaksınız. Küçük küçük manevralarla yapmanız gerekiyor. Hafif değişiklikler, hafif hayatınızdaki değişiklikleri yapıyor olmanız gerekiyor. Esra.com.tr'den alabilirsiniz arkadaşlar. Para gelsin diye. Bu arada oda kokularımız var. İş yerinize koyabilirsiniz, evin girişine koyabilirsiniz. Para gelsin diye yapacağınız şey.